Bugün misafirlerim geliyor. Ben onlara yemek hazırladım. Galiba kekim hazır. Bakalım. Açalım. Aa, kekim yanmış. Ben şimdi ne yapacağım? Misafirler birazdan geliyor. Merhaba arkadaşlar. Merhaba Barbie. Aa, ne oldu burada böyle? Neden bu kadar duman var? Ah, benim misafirler için yaptığım kekim yandı. Öyle mi? Ama ben sana hemen yardım edebilirim. Ben senin misafirlerin için kurabiye yapacağım. Çok güzel. O zaman hadi başlayalım. Önce önlüğümüzü takalım. İşte oldu. Kurabiye yapmak için kalıplar. Merdanem ve bıçaklarım da lazım. Ne kadar çok çeşit çeşit kalıp var. Kurabiye için birkaç tane kalıp seçelim. Kalp, çiçek, araba ve fil. Ve tabii ki de hamurlar. Mavi, turuncu, mor ve pembe. Ben mor hamurdan fil yapmak istiyorum. Bir parça bölelim. Bunu çekelim. Fili. İşte filimiz hazır. Ben pembe hamurdan kalp yapmak istiyorum. Tabii ki de ben sana yardım edebilirim.
Çok güzel.
Açalım. Bunu alalım. Şimdi sıra kalpte. Kalbimiz de hazır. Bu kurabiyeleri fırına verelim. Kurabiyeler pişene kadar birkaç tane daha yapalım. Yapalım tabii ki, çok misafir gelecek. O zaman mavi renkten araba, turuncu renkten de çiçek yapalım. Olur mu? Harika fikir. Şimdi arabayı yapalım. İşte arabamız da oldu. Sıra çiçekte.
Şimdi sıra çiçekte. Bak Barbie, ne kadar güzel. Çiçek çok güzel ama ben onu biraz değiştirmek istiyorum. Tamam, şimdi. Evet. Cemre, galiba kurabiyeler pişti. Şimdi tabağa koyalım. Evet, kurabiyelerimiz pişmiş. Şimdi onları fırından çıkartalım. Şimdi de bunları koyalım. Barbie, bir gün kahve içelim mi kurabiyelerle? Evet, içelim. Kahve makinemizi hazırlayalım. De fincanları. Ah, galiba pişti kurabiyeler de. Evet, açalım. Çok güzel görünüyorlar. Galiba misafirler için her şey hazır. Arkadaşım, çok teşekkür ederim yardım için. Rica ederim, sana da iyi eğlenceler. Siz de arkadaşlarınızla evde kurabiye yapıyor musunuz? Aşağı yorumlarda bekliyorum. Bay bay.